Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, yani söyleyeceğim şeyler Hasan Hüseyin Bey'i incitebilir ama benim söyleyeceğim e, kelimeler seçilerek kullanılan kelimelerdir.
İncisin canım. Biz incimeyiz.
Çünkü burasını kıraathaneden ayırıyorum. Onun için belediye meclisi olduğu için. E, yani bazen herhalde şeker kontrolde yaptırsın, coşunca şey oluyor, bazı kelimeleri kontrol dışına çıkıyor e, Hasan Hüseyin Bey'in. Ama yazık yani, uymuyor, olmuyor. Şimdi sosyal sosyal medya kahramanlığının geldiği sonuçtur şu anda içine düştüğü sonuç.
Allah ahlak ve terbiye sizden alacak mıyız efendim?
Sosyal medyada bir yalan uydurdular. Kendilerince tekrarlayınca doğru olacağını zannettiler.
Vermeyelim.
Ama yalan tekrarlanınca doğru hale gelmiyor.
Sosyal medya
Hele hele yalanı doğruymuş gibi böyle yüksek sesle bağıra bağıra anlatınca da hiç doğru hale gelmiyor. Yani ortada bir vaka var. Üç etaplı bir iş var. iki bin on sekiz yılında yapılmış olan bir ihale var. Büyükşehir Belediyesi yapmış, sözleşmesini yapmış, yer teslimini yapmış. İşin birinci etabı yapılmış, ikinci etabı yarısına gelmiş. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı seçilmiş. Kahramanları. Kahraman da gelmiş burada bir fotoğraf vermiş.
Kahraman kim?
Çok öğreneceğin ismini ezberle.
Bir dakika kahraman.
Kitabı, kitabı yazılan kahraman vardı ya, afişleri de asıldı.
Evet başkanım, siz bana
Yani bir sa sa saygıyla söz eder misin sen ya?
Kahraman o.
Nasıl konuşuyorsun?
Kahraman geldi orada fotoğraf da veriyor.
değer,
Ya ben demiyorum bunu.
Böyle bir şey mi olur ya?
Sizin sizin kendiniz afişlerini astınız,
Ya kahraman diye bir şey
değerli
kahraman diye
yok ya.
büyükşehir İsmail Bey.
kitabını yazdınız.
Onun ismi Ekrem İmamoğlu.
Şey söyleyeyim. Tamam, Ekrem İmamoğlu'nu kastettiğimi anladım.
Anakent Belediye Başkanı. İsmiyle şey yapacaksın.
İsmail Bey.
Öyle şey mi olur ya? Kahraman kim?
Neyse.
İsmail Bey. Tamam, bağırmayın. Düzel.
Şimdi
Allah Allah. Yakışıyor mu sana?
Evet.
düzeltecek bir şey yok başkanım. Ekrem İmamoğlu kendisi afişlerini yaptırdı, kitap yazdırdı, astı kahraman diye.
Kim ya Allah
Ben ondan bahsediyorum. Yani
Ya sevgili kardeşim şu biraz
De
kahraman,
biraz edepli konuş ya. Hadi hayret şey ya.
bakın gerçeği bu şekilde örtemezsiniz.
O, o, o dediğin kişi
evet.
Gerçeği bu şekilde örtemezsiniz.
iki defa burada basa basa seçimi almış İstanbul Anakent Belediye Başkanı Ekrem
Evet.
İsmail Bey, Muhammed Bey toparlayalım.
İmamoğlu.
Lütfen rica ederim.
Toparlanacak bir dakika başkanım ya, daha konuşturmuyor, söze yeni başladım.
Allah bak. Öyle kahraman falan diye kabul etme o işi ya.
İşte gerçek böyle acıtıcıdır.
Ne acıtıcısı ya.
Gerçek bu kadar yüze sert
İsmail Bey.
Adamın ismi belli, soyadı belli.
çarpar.
Nasıl konuşuyorsun?
Şimdi devam ediyorum.
Hayret şey ya.
Birinci etabı tamamlanmış.
Niye müdahale etmiyorsun sen?
İkinci etabı yarısına
Bize ediyorsun.
İsmail Bey.
gelmiş.
Sözünü geri alsın.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gelmiş orada bir fotoğraf çektirmiş.
Ha öyle de.
Hani bizim il başkanı bahsediyor ya bir hukuk kuşu siyasetinden.
Tam o gibi fotoğrafı vermiş, yapıyorum şeyinde. Ama aradan fotoğrafı verdiği tarihten itibaren bir buçuk yıl geçmiş, bir çivi çakılmamış. En sonunda da ben yapamadım, ey Zeytinburnu Belediyesi siz yapın demiş.
Hazmedemediniz Hazmet.
Şimdi fotoğraftan itibaren bir buçuk yıl hiçbir şey yapılmaması ve bu milletin oyalanması bizi üzüyor.
Şu belgeleri baksana. Belgelerini ve belgesini
Yoksa ki biz bundan çok çok büyük hizmetleri yaptık, yaparız.
sen
Şey şu, olay şu, Zeytinburnu'na bir hizmetiniz nasip olacaktı.
yaparsın.
İki buçuk yıl geçmiş, Zeytinburnu'na bir hizmetiniz nasip olacaktı. Maalesef o da olmadı. Ondan da kendi iradenizle, yazınızla vazgeçtiğinizi beyan ettiniz. Şimdi e, laf çok, laf bol ama sıfır icra, sıfır.
Başkanım teşekkür ediyorum.
Şu ana kadar, bir dakika başkanım, şu ana kadar Zeytinburnu'nda sıfır icra. Ha bu arada şunu soruyorum. Mithatpaşa tramvay durağının dördüncü etabını ne zaman açacaksınız? Çünkü asansörün bir tarafı yapılmış, bir tarafı yapılmamış halde. Dördüncü etap Mithatpaşa üst geçidi açılışına hepiniz kadro halinde katılır. Bununla da övünürsünüz çünkü Zeytinburnu'nda başka bir dikili taşınız yok. Biraz önce o taş taş üstüne koyana teşekkür ederim dediniz ya. Siz de bir taş taşı üzerine koyun. Aa nasibiniz gelmiş ya, bizim hazır yaptığımız binanın son taşını koyacaktınız. Onu da koyamadınız. Bir taşınız nasip olsun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.